Herkese merhaba. Saçlarımdaki bu rengi kuaföre gitmeden ve açıcı kullanmadan nasıl elde ettiğimden biraz bahsedeceğim. Üstelik 50 liraya. Bugüne kadar kuaföre hiç gitmedim bu rengi elde etmek için. Kendi deneyimlerimle, yıllardır da kendim boyuyorum zaten saçımı. Sizlere biraz onlardan bahsedeceğim. Hangi boyaları kullanıyorum, neyle neyi karıştırdığımı ilerleyen zamanlarda göreceksiniz, izleyeceksiniz kullandığım numaraları, paletteyi kullanıyorum. Hanginden ne kadar kullanıyorum. Ben genelde küllü tonları seviyorum. O yüzden boyalarımda da küllü tercih ediyorum. Turunculuğu sevmiyorum çünkü. Boyadım geldim saçlarımı. Bir çıkmış hallerini de zaten fotoğraf olarak koyacağım videoya. Oradan bakarsınız. Böyle bitmiş hali bu şekilde.
Deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istedim.
Umarım sizlere bir katkım olur. Şimdi boyayı hazırlamaya geçelim.
Palette 12.1. Bir tüp palette 12.1 kullanıyoruz. Küllü buzul sarısı. Güzelce karıştırıyoruz. Bu kıvamı aldıktan sonra 12.21 gümüş sarıyı yarım tüp olarak kullanıyoruz. Oksidanın da yarısını kullanıyoruz. Eğer siz dip değil de tam olarak saçınızı boyayacaksanız, bütün saçınızı boyayacaksanız 2 adet 12.1 ile 1 adet 12.21'i karıştırabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.